Şimdi size diyorum ki bu kitabı yazmak benim için duygularla dans etmek gibiydi. Hepsini sırayla dansa kaldırdım ve dünya dönerken biz de eşsiz dansımızın ahengiyle ona uyduk ve salındık. Evet, ben bu dünyaya geldiğimde zaten herkesle tanıdıktım. Onları yadırgamadım ve dansın ritmine uydum. Çocukluktan yetişkinliğe kadar geçen süre örgü örmek gibi değil mi? Bir düz bir ters, git ve gel, eksilt, arttır, renk kat ve uyumla, desen desen işle ve şişten şişe her geçişte geride kalana bak. Ne kadar başarılı diye ve hep örnek aldığın başka bir model olmalı. Ve bitirdiğinde parçaları ekleyip bütünlüğe kavuşturup olup olmadığına bakıp diğer insanların yorumlarını duymak. İşte bu, hayat bu. Ve bazen de söküp yeniden örmek istemek. İlmik ilmik ve yeni bir renk ilave ederek. İnsanın kanadı gayretidir der Mevlana. Evet, ben de bu kitapla kanatlandım. Çünkü yazmak için büyük bir gayretle on yılımı verdim. Şimdi e, bu kitabın e, anlatımında benim bir aşk hikayesi gibi algılansa da bir aşk hikayesi değil. Aslında bir varoluş hikayesi. Alaz'ın bünyesinde bir varoluş hikayesi. E, bu önemsediğim bir sözcük, var olmak. Neden? Var olmak ne demek? Gelişmek, uzlaşmak, evrenle uyumlaşma süreci. Çünkü insan hep yarınlara kalmak ister. Kendi gider bu dünyadan ama işte bazısı mal mülk bırakmak ister. Bazısı işte ne bileyim resim yapar bırakmak ister. Bazısı benimki gibi kitap yazar bırakmak ister. Bazısı da çocuk yapar, çocuk bırakmak ister. Var olmak böyle bir şey.